Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün harika bir böyle pamuk pamuk bir poğaça tarifi vereceğim size. Ve e, iki çeşit olacak. Bir kısmı kıymalı, bir kısmı da değişik bir tarif. Bu Serdal'ın fikri. E, muzlu poğaça olacak. Bir kısmını da içine muz koyacağız. E, ben önceden videoyu başlatmadan önce iki su bardağı su, bir paket maya ve üç tatlı kaşığı toz şekeri böyle mayalandırdım. Sütümüz ılık oluyor. iki su bardağı ılık süt. Ee, onun haricinde bir su bardağı, evet burada yarım görünüyor ama benim bu bardağım duble bardak olduğu için bunun yarısı kadar koydum. bir su bardağı sıvı yağ, sonra bir su bardağı nişasta, bir tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık altı su bardağı un. Ben bugünkü tarifimde beyaz un kullanacağım. Ee, ama siz bunu hani daha fit olsun istiyorsanız tam buğday unu, kepekli un ya da karıştırarak yapabilirsiniz. Ee, bir tane de yumurta akını bu sıvı karışımımıza koyacağım. Sarısını da daha sonra üstüne sürmek için kullanacağım. Hemen bunun içine yağımızı koyuyorum.
Ben dökeyim. Ver.
Tamam, şimdi Efecan bana yardım edecek. Nişasta ve tuzu koyuyoruz. Koy anneciğim. Koy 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 koy. Tamam. Şimdi bunu birazcık, teşekkür ederim. Bardağı öbür tarafa alabilirsin.
Anam elim un oldu.
Bunları karıştırıyoruz.
Elim un oldu.
Tamam, oradaki beze silebilirsin anneciğim. Şimdi kontrollü bir şekilde yaklaşık altı su bardağı unu ben buraya ilave edeceğim.
Bunu ne yapacağız bu sayı?
Onu en son poğaçaların üstüne süreceğiz. Sen süreceksin, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi böyle bu sıvı karışımları, o unu şimdi buraya yavaş yavaş dökeceğiz.
Bunu ne yapacağız?
Dur anneciğim, hepsini birden değil. Bir saniye bebeğim.
Tamam.
Hamurun şeyine göre, kıvamına göre.
Azıcık daha dökeyim ben.
Yok, o dursun.
Tamam.
Yetmezse ben senden isteyeceğim, tamam mı?
Tamam. Ben de karıştırsam.
Sen elini sokmasan hani şimdi sonra yaparken, şekil verirken yardım etsen bana.
Tamam.
Çok güzel bir poğaça olacak değil mi? <laughs> Kalmadı kalmadı. <laughs> Ruj kaldı mı diye soruyor. Şimdi bunu böyle güzel, yumuşak, böyle çok sert bir hamur olmayacak. Yumuşak bir hamur yapacağız.
Şu, şu,
Heh, efendim.
şunu yapacağız.
O muz.
Muza.
Muzu da poğaçanın içine koyacağız. Hamurumuz, yumuşak hamurumuzu kırk kırk beş dakika dinlendireceğiz, mayalandıracağız. Evet, şimdi hamurumuz böyle dinlendi, yumuş yumuş bir hamur oldu. Bunu şöyle tezgaha alıp bir daha yoğuruyoruz.
Ben de çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Şimdi bunun bir yarısını keselim, yarısını şekillendireceğiz. Şimdi biz hamuru bekletirken bizim e, sevgili ne Ar-Ge'den sorumlu Bakanımız geliştirmeden sorumlu dedi ki bir tane dedi bunların içine dedi sarımsak koyalım dedi.
Yes. Yarısını.
Nasıl oluyor acaba dedi.
Azıcık da bana.
Böyle fırında sarımsağı soyup közledik.
Azıcık da.
Bir tanesini de deneyeceğiz onu.
Azıcık da bana versene.
Tamam, vereceğim anneciğim sana, bekle. Şimdi
Bu arada öyle kesince içi et gibi göründü.
Allah yapmaya yapmaya unutmuşum.
İçini bölünce içi et gibi göründü.
Hı. Et gibi mi göründü? Ah, hadi şekillendir.
Evet.
Muzlu mu yapacaksın sen?
Tamam. Hmm.
Şimdi tepsiye yarısını muzlu yarısını kıymalı yapacağım ki tepsiden çıktığında hemen hepsini tadabileyim.
Tamam. Şöyle. Yarısı
Şimdi şöyle hamurlarımızı tekrar şekillendiriyoruz.
nasıl acaba?
Şimdi ben size tezgahı nasıl göstersem acaba? Şöyle bakın, böyle yuvarlayıp yuvarlayıp. Şimdi onların içini bak böyle anneciğim.
Yuvarlayacak mıyız?
Böyle yapacağız. Hadi bakalım. Yap sen de.
Minik bir tane yapayım mı?
Tamam, sen minik yap. Seninkiler minik olsun.
Ay. Tamam.
Sonra bunları tepsiye dizince de çünkü mayalandıracağız. Şimdi ben hemen şuradan biraz kıymalı,
Ya ben istediğim gibi yapacağım.
biraz muzlu
Ay ben istediğim gibi yapsam olur mu?
yap. Yap anneciğim.
Şu da mı benim?
Şimdi böyle açtım.
Bu da mı benim?
Evet anneciğim.
Tamam. Onunla birleştireyim ha. Tamam.
İçine şöyle bir kaşık kadar kıyma ve soğanlı harcımızdan koydum. Sağ olsun Serdal hazırladı. Şimdi bunlar birbirine karışmasınlar diye kıymalılarımı yuvarlak yapacağım.
Ben de koyuyorum azıcık bundan. Ben de koyuyorum.
Muzluları da
Ay ben de koyabilir miyim bu etten?
koy anneciğim.
Tamam.
Koy anneciğim. Şimdi muzluyu da
Anam döküldü.
şöyle tarçın ve muzu karıştırdı burada da Serdal.
Neyse.
Bilmiyorum, bakalım bu nasıl bir şey olacak. Bunu açma gibi yapacağım muzluyu. Oo, çok.
Anne ben bunu kapatamıyorum. Ne yapayım?
Tamam, ben yardım ederim sana, dur.
Dur şöyle yapayım.
Bunu biraz daha açmak lazımmış.
<laughs> Bak işi nasıl güzel oldu bu parçam.
Hı hı. Oldu.
Uy, yuvarlak.
Ay, hayatım muzlar kayıyor. Şekil veremedim muzlu poğaçaya.
Ben şöyle kapatıyorum şuralarını.
Dur bakalım, bu böyle olsun. Muzluyu da açma gibi yapacaktım ama her tarafından patladı böyle. <laughs> Çok beceriksiz bir şey oldu.
Bir tane daha deneyeceğim.
Anne ben içine kıyma koydum kapattım, sense de onu bile yapamadın.
Evet, ben onu yapamadım.
Bak yuvarlak yaptım. İçinde de kıyma var.
Evet. Dur, ha, şimdi olacak galiba. Daha iyi açtım.
Ayşe iki tanesini birleştirip olur mu? Ben iki tanesini birleştireceğim.
Heh. Efecan, o hamurlar ama ziyan ediyorsun öyle. Bu kıymalı değil mi bu?
Hayır.
Bu da Efecan'ınki, top gibi. Böyle koyalım bakalım, böyle değişik değişik şekilli şüküllü bir şeyler olacak. Şunu şöyle yapıp. Evet, bu oldu. Muzluyu bu sefer yapabildim. Sonra da şunu şöyle, evet, muzluları da normalde böyle yapıyorum. Diğeriyle karışmasın.
Dur. Doğuyor.
Şimdi bu şekilde yumurtalarını sürdük. Şunlar bizim yaptığımız, şuradakiler şöyle göstereyim, görünüyor mu? Şu yuvarlaklar bizim yaptığımız muzlular. Şunlar Serdal geldi yardım etti. Şu tarafta kıymalı şunu, şunu ve şunu Efecan yaptı. Şimdi öncelikle bunu biraz fırında, hafiften böyle ılık fırında mayalandıracağım. Ondan sonra da yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişireceğim. Evet. Bunlar kıymalılarımız, bunlar muzlularımız. Serdal'ın yaptığı da <laughs> patladı. Her türlü muzlu patlıyor. Bak Efecan, bu senin yaptığın muzlu. Yiyecek misin anneciğim?
Ben seninkini yiyeceğim.
Onu baban yaptı, sıcaktır, dikkat et.
Neyse babişin elinden yiyeceğim ben.
Bunlar da kıymalılarımız. Şunlar Efecan'ın yaptıkları, ayırayım.
Babişin elinden yiyeceğim.
Ha, bu da sarımsaklı. Sarımsaklıyı hayatım sen al, arka planda tat bakayım. Dış ses olarak sarımsaklını.
Görüntüsü süper.
Ben şimdi de başlayacağım.
Evet. Bak ben şöyle bir bölüyüm. Hah, kamerayı da bir tutturursam.
Evet bakın bu bu patlamış.
Duman üstüne. Nasıl biliyor musunuz?
Muza bakın.
Bakın puf puf. O kadar güzel oldu ki puf puf.
Bakın şu muzluya da ya.
Hmm. Hmm. Çok güzel. Bu da sarımsaklı olan.
Enfes çok güzel ama birazcık sıcak.
Ah. Hmm. Hakikaten sarımsaklı çok güzelmiş.
Çok güzel ama
Sarımsaklı ama kekik de koyabilirdik sanki. Güzel olmaz mıydı? Şu da benim açma gibi yapmaya çalıştığım muzlu.
ay,
Bunları Serdal bu şekilde yaptı.
yalnız yalnız bu birazcık sıcak.
Daha şey oldu. Bakayım bunun tadına da. Hmm.
Azıcık da yandı.
Hmm. Hayatım sen var ya bir dahisin ha.
Çok güzel ama
Muzlu güzel değil mi?
Hamdüt inanılmaz. Ah.
çok güzel ama birazcık ay, e, birazcık şey sıcak.
Muhteşem. Yanında da bu sefer Urfa'dayız malum. Kaçak çayımızla. Tabii benim çok tercihim değil çay sıcak, poğaçalar sıcak ama harika.
Çok güzel ama çok
Bakın bu da çok yumuşak.
çok güzel ama
Beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ne yapıyoruz anneciğim?
evet.
Görüşmek üzere diyoruz.